Hello gençlik, I am the Erak. Oğlum benim şu mouse imleci niye böyle dönüyor? Mal mısın? Bir şey mi oluyor? Neyse. Bugün Bakso Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben nasıl işe işçi alacağımızı buldum. Haberiniz olsun yani, o güzel. Hay anasını, şimdi biz yarım saat orayı arayacağız. Neyse biraz yürüyelim de. <laughs> Neyse, sesim inşallah iyi geliyordur. Şöyle biraz gezelim. Şehirde hem görünmüş oluyor zaten. Şuradan dönüyorduk ve evet. Bir işçi buradan alıyoruz diye hatırlıyorum. Aynen buradan alıyoruz. Bakın. Baksoman Cox Faster Chef falan dur. Ha yok. Audit. Ha bu maaş. Şey garson falan da lazım. Ama garsonun İngilizcesini unuttum. Ben direkt şuradan bir başlayayım. Direkt ben şef falan yardım edeyim. Adama bizim o kadar paramız yok ki. Neyse biraz ilk önce şunu alalım biz. İşi başlasın bakalım. Aa dur bekle. Bana verecek onu. Yok vermedi. Herhalde direkt bizim işe mi geldi? Yok. Ne anladım ben bu işten? Adam ne anladım bu işten? <gasps> Kop. Kop. Beğendi. Sen hadi git de. Oğlum şey ben işçi aldım. Sen bana işçiyi nasıl verdin şimdi? Tamam, işçiyi nerede verdin hatta? Nerede oğlum benim şeyim? Lan! Bak senin ananı var ya. Kazıklandık herhalde. Neyse bir işe yarıyordur da. Yani o buradan mı işçi tutuyor ya? Deriz ki masa. Poison Cox Lester. Neyse şunlardan alırız sonra da. Benim manim kaç? Manim o kadar benim daha. Benim de ustaya yardım etmem lazım şunu alalım. Birkaç tane masa kuralım. Ama usta yapamıyor ki işi. Yapabilse.
Bir para yetiyor mu? Yetmiyor bile ama. Yani paramız yok bile. O parayı biz... Ay o adam bize gelecek mi yoksa direkt şey mi olacak anlamadım ki ben. Bak. Yok abi adam çaldı bizim şeyimizi. Cook 101. Abi bu şey mi ya? Anlasın bilin kitaptan mı bir şeyler mi bakıyor bu? Dur abi ben yok iş istiyorum ya. My Bakso. Ay küfür edeceğim yani. Abi bizim işçi almamız lazım. Müzik mi? <laughs> Yok abicim. İşçi hala gelmedi. İşçi falan yok ama. Masanın içinden geçti. Wow. Al bak kardeşim. Ha tamam. Bak ha o işte o şeyleri buradan alıyor. Oradan alıyoruz anladım. Tamam. Su istiyorsun ama benim suya param yetmez herhalde lan. Su hangisi? Su bu mu? Yok lan bu değil. Bu mu? Bu ama buymuş. Neyse üçünü de alayım da ben. <laughs> Üçü de lazım olacak illa. Niye mi niye? Ama işçi bulamadık ya. Vallahi bak. Ben sinir oldum bu işe. Dur abi bizim paramız şu an ne? Durumu ne yani? Ustam bir şey istemesin dur. 290 daha var. Af. Ya ben işçi bulmuştum normalde. Hala bana işçi vermediler. Ben küfür edeceğim. Emin miyiz? O da var işte şimdi. Hala alamadık ama işçi. Az gezelim diyeceğim. Al su mu istiyorum?
Onu satayım. Aranıyorum da şöyle yok abi. Bir tek orada masak yazıyor. Yok orada satıyorlar. Yani orada iş çalınıyor ki. <clears throat> Bu ne? Hayda. Şimdi sinekler var orada. Bize kötü verecekler. Sen su istiyorsun aman dur. Hayır. Al, hemen suyunu getirmiştim sen ben. Sen ne istiyorsun? Bundan mı istiyorsun? Al. Biz bir tane daha sandalye alalım ama paramız var mı tabii ki. O önemli şimdi. Oh maşallah. Missing ne? Missing ne lan? Tamam. Ondan mı bulacağız? Dur lan. Burada yok. Pazar. Ama adam kalkıp gidecek ki. Biz onu bulana kadar herhalde. Gider diye düşünüyorum ben. Topçuklar bunlar mı? Bunlar. Aldım birkaç tane de. Bir tane aldım. Boş ver, bir tane yeter herhalde. Lan bir dur. Oo, vallahi herkes bekliyor şu an. Hocam al. Tamam. Orada diğerlerini boşa aldı ya. Öf. Dur. Bir tane şunu alalım. Aman ben. Yanında içecek bir şey ister misin çocuk adam? Az sonra istersin belki. Yok abi işçi falan gelmedi. Ben şimdi böyle işe kandırıldım ben. Heh. Lan dur. Ha. Al bakayım.
Olur. Sen ne istiyorsun? Bak o da aynısını istedi. Hadi git bakayım. Sen ne isteyeceksin? Hadi görüşürüz. Bir şey istemiyor musun? Tamam. Duran bacağım giderdi. İşçi almak istiyorum yerime ya. O param da yetmiyor işte. Püh. Bu ne? Aldım. Bak aldım, bu adam benim bir şeyim vermiyor. Kadın mısın? Kadınsın herhalde. Senin ana var ya. Şunu üst kafana dökerim. Vermiyor bir şey ya. Vermiyor bir şey. Param boşa gidiyor benim. Neyse ben bunun sonra bakarım. Diğer bölümde alırız. Al bakayım. Al. Hadi kadın sen de alalım. Ha, dur sen hemen kola istiyorum ha. İlk defa gördüm. Ben şunu alayım bir. Bir. İki. Tamam. Bir şey işte ne oldu anlamadım. Gece oldu. Bakso Bey. O da beğendi yerimizi.
Artık şöyle güzel şeylere de geçmek istiyorum. Ay, hayır. Kayıt durmasın aman. Şimdi. Okey. Bak şunu almak istiyorum da. Ne bileyim. Yok oğlum nasıl alayım? Param yetmiyor ki. Benim param şuna yetiyor. Bir tek buna yetiyor aynen. Başka da bir şey yetmiyor. Closet. Şimdi <laughs> evimize gidip uyumamız gerekiyor. Hadi bakalım. Bunun 3. bölümünde şey yaparız. İşçi almaya bakarım ben, bir araştırırım. Nasıl alınıyor diye. Abi gıcık oldum yok. Yere tıkladım gittim, adam bana bir şey vermedi. Manim boşuna gitti benim manim. Bakso. Evimiz nerede bizim? Bu ne? Aha. Ama boş. Sana 6 tane batarya bulmam lazım. Batarya ama. Ben bulamam ki sana. Nerede bulayım batarya? O ben dönüp dolaşıp aynı yere mi geldim? Puy. Ben evime gitmek istiyorum. Benim evim nerede la? Kayboldu. Valla kayboldu. Ha bura herhalde. Ya. Hay anasını. Ha burası buradaydı aynen. Hoppala. Geldik. Hızlı bir şekilde uyumaya gidelim. Evimiz bok gibi zaten. Uyuyor. Lan nasıl uyuyamam? He? Nasıl uyuyamam abi ben? Can't sleep no. Ay senin ben. Kendi etrafımda gezeceğim böyle. Gündüz olmuş ki oğlum. Oo merhaba. <coughs> Ah, acaba oyunun bitiş var mı şimdi? Simulator ya. İlla bitiş vardır. Da. Ben istediğim zaman bitiririm ki. Niye öyle? Aa dur. Bir şey olmuş. Aldım seninle. Aldım da bir bok olmadı. Ama hava ki açılmamış bizim yer. Açayım ben.
Aç aç. Ay nasıl da açamıyoruz da. F F. Ne? Benim param buna yetiyor tek ama param çok az kalacak. Ama dörder kişi de iyi aslında. Ya bir işçi bulamadık ki abicim. İşçi olsa ben burayı çok güzel işleteceğim. <clears throat> En fazla iki kişilik yani bu. Yürü git. 4 kişi buna sığar tabi buraya. Her şeyde sığar da. Hatta 6 kişi sığar oraya. Dur bakayım. Sığar evet. Sığdırırım ben. Aldım hadi. Uğraşamam. Öteydi. Al. Ama dur bekle, yanlış yaptık. Sen şöyle olacaksın. Tamam. Oldu. Closet, closet. Ay anasını satayım. Ben bekleyeceğim böyle. Puy. Puy. Neyse arkadaşlar gelin burada videonun sonuna getirelim. Bugün ustamıza yardım ettik yine. Bakso falan aldık ona. Bir tane daha yer açtık yerimize. Ve bizi kazıkladılar. İşçi aldım sanıyordum ben. Herhalde aldım da ben göremedim. Ama kandırıldık işte. Ondan sonra başka ne yaptık ki? Başka bir bok yapmadık zaten. Bak buradan da bir tane tablet bir şey almıştık. Yine olmadı. Eğer siz de biliyorsanız yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız, yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizi seviyorum ERAKGAME ailesi. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.